Beklemiyordum seni.
Annemden uzak durman için geldim buraya.
Nasıl olacak ki o yani? Niye yapayım ki bunu?
Kabul ediyorum çünkü. Ferit'in içeriden çıkması için gerekli ifadeyi vereceğim.
Aklın yolu bir.
Annemden uzak duracaksın Emel. Bir daha onun yakınından geçmeyeceksin, rahatsız etmeyeceksin. Duydun mu?
Tamam.
Tamam söyle. Ne yapmam gerekiyor?
Mahkemeye şahit olarak çıkacaksın ama bütün bunları çok inandırıcı yapmalısın. Yani rol yaptığın belli olmamalı.
Siz delirmişsiniz ya. Ferit psikopat. Sen daha kötüsün yani. Siz ne kadar kötüsünüz ya Emel. Siz ne biçim insanlarsınız ya? Siz niye sadece etrafınıza zarar veriyorsunuz? Resmen zehirli sarmaşık gibisiniz ya. Sizi tanıdığım güne lanet olsun be.
Hani anneni rahat bırakayım diye gelmiştin buraya. Hani her istediğimi yapacaktın. Ah, nasıl olacak ki bu senin için öfke dolu.
Olacak. Nasıl olacaksa olacak, tamam mı? Zor da olsa yapacağım.
Peki. Duygusal iniş çıkışlarınla, gelgitlerinle oğlumun psikolojisini bozduğunu, ona mobbing uyguladığını inanarak söyleyebileceksen anlaşalım yani, yoksa biz boşuna vakit kaybettik.
Emel tamam. Tamam. Hepsine tamam. Ama senden tek bir şey istiyorum. Hayatımızdan çıkacaksın. Ailemden, benden, hepimizden uzak duracaksın. Hiçbirimizin karşısına çıkmayacaksın. Duydun mu?
Tamam. Ama yapmanı istediğim bir şey daha var. Onu da yapacaksın.